Günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dün size söylemiştim çok güzel bir kahvaltı manzarasıyla yarın sabah videosunu açacağım diye. Saat biraz geç uyandık biz bu sabah. Ayşe yengem kuymak yaptı ama bu kez hani biz çok böyle uzayan kuymağı değil de böyle dibini demiştim ya daha önce ben yaptığımda onu daha çok seviyoruz diye. Bayağı şöyle göstereyim, dibini tutturdu. Annemler de herkes kalktı, hazır artık. Biz kahvaltımıza oturuyoruz. Yine dünkü gibi aynı kıyafetlerle sizi karşıladım. Biz normalde oturup geri dönecektik ve bugün normalde bohça çıkacaktı. Ama yarına kaldı ama yukarıda birazcık bohçalarda işimiz var. Size o sırada video çekeceğim kızlar. Hani burası neresi diye soracak olursanız Gülpınar, Beylikdüzü Gülpınar'dayız. Teyzemin olduğu eve çok da yakın bir yerdeyiz aslında.
Yazları
Çok geliyoruz. Öğleden sonra güneş komple bu tarafa vuruyor. Ön kapısını da sizlere gösteririm birazdan. O yüzden ön tarafa kaçıyoruz genelde sabah kahvaltımızı yaptıktan sonra. Ama akşamleyin çok güzel bir gün batımı oluyor. İnşallah size bugün onu da çekerim. Annem de burada yakınlarda arkadaşı oturuyordu. Lütfiye teyzeciğim onun yanına gitti. Burası böyle çok güzel. Çok güzel bir deniz manzarası var. Şimdi size bir de ön kapıyı göstereyim. Şu şekilde, aman çok rüzgar esiyor. Bakayım. Şurada çok güzel erik ağacı, incir ağacı, bir de vişnesi vardı sanırım Sevda ablamın. Burası bu şekilde. Böyle çok güzel voleybol falan oynuyoruz bazen hep birlikte gelince. Öyle. Burası şu an gölge. Bu taraflarda oturuyoruz. Şimdi üst kata çıktım ve Sena'nın dev çeyizini sizlere göstermek istedim. Bunların hepsi, yani birçoğu daha doğrusu büyük bir çoğunluğu <laughs> İstoç'tan alındı. Gidip böyle topluca alışveriş yapıp gelmişlerdi. O gün ben de gidecektim aslında ama Fatma'nın nikahı için ablamın geldiği güne denk gelmişti. Bakın burada şöyle üstten üstten biraz göstereyim. Çok güzel. Çok beğendim desenini. Bu şekilde böyle sunumluk tabakları almış kendisine. Burada böyle sosluk var. Büyük servis tabağı var. Ortası var. Böyle bu şekilde ikram tabakları var. Bu ne acaba? Kase mi kız bu? Bu neymiş? Ay neyse düşürmeyeyim.
Daha sonrasında elektrik süpürgesi, ütüsü, bakın rondosu falan var. Sonrasında burada bornozu var. Çok fazla tülbenti var bu kızın. Çok. Ondan sonra onları böyle ayrıca göstereyim. Havluları var. Seccadeler. Hurçların için yaptık. Peki bakın burada damat bohçası var. Abla bu ne? Şu.
İkisi de damat bohçası.
İkisi mi damat bohçası?
Hı hı.
Ben diyecektim ki küçük. <laughs> Burada da görümceler kayınvalide ve kayınbaba için şimdi bohçaları hazırlayacağız. Tek tek ayıracağız. O sırada ben yine sizleri çekmeye devam edeceğim. Ama önce şu tülbentlerini göstereyim sizlere. Bir şeyler açtım kızlar.
Parça
Burada mutfak havluları var. Babaannesi, annesi ve teyzesinin emeklerinden. Burada o kadar çok tülbenti var ki vallahi göster göster bitmez. Şu taraf sadece böyle şey normal tülbent. Kenar oyası yok. Burada tek renkleri serdim. Burada tek renkler burada da var. Yine tek renk. Çok fazla tek renk almış. Burada karışık desenler. Bunlar tığlar. Şurada babaannesi Senagül'e yine kına için tülbent yaptırmış iğne oyasından. Bir de şöyle bir tülbenti var. İkisini de kullanır. Farklı farklı ya da ikisinden birisini. Burada damat bohçasının bir tanesi var. Güzelce süslemiş Sevda ablamlar. Yani kızın halası oluyor. Burada da damat bohçasının devamı var. Yine burada da birçok şeyler var ama dediğim gibi böyle yavaş yavaş paket yapıldıkça ve bunların aslında daha detaylı bir şekilde yarın çeyiz açarken sizlere göstereceğim Allah'ın izniyle. Bir tane Sena Gül'ün pike takımı var. Şöyle fotoğrafından göstereyim size. Burada da bayağı da şey bir şey duruyor. Yalnız güpürdü güpürdü. Çok güzel duruyor. Kayınvalidenin bohçası için bir tane yelek, bir tane penye burada. Kayınbabasına bir yelek, bir penye daha koyuyor. Şöyle düz göstereyim size en iyisi ben.
Araya koyun.
Bohçası için şu şekilde bir tane seccade.
Atleti araya koyun.
Bakayım, evet kaneviçe işlenmiş. Bu da çok güzel duruyor. Siyahın üstüne sarımtırak. Zengin göstermiş bayağı. Bunu katlayacağım.
Amcanın çorabı nerede?
Tesbih var. Namaz başörtüsü. Şöyle yakından göstereyim. Burada fesi.
Şey ofisi var.
Bu da şöyle tesbihi.
Tesbih. Sevda bu havluyu mu koyacağım?
Patiklerimiz var burada.
Yok.
Lifi var. Burada bu şekilde.
Güzel ya bu havlu, niye koymuyorsun? Şöyle mi
Tatlı gibi duruyor.
Zaten ayırmamışız.
koysak?
Ben dantel konuldu diye biliyorum.
Bence de.
Konuldu değil mi?
Bir tane de havlusu geldi.
Tülbent,
Namaz başörtüsü,
Tülbent yok.
tülbent.
tülbent yok herhalde.
Namaz başörtüsü var ama.
Lif yok.
Şöyle şöyle mi koysak?
Lifi koydum.
Var lif var.
Dur ya. Namaz başörtüsü.
Şöyle iğne oyalı bir tülbent.
Namazlığını koydunuz mu?
Namazlık.
Namaz başörtüsü var abla burada.
Namazlık konu. Heh, tamam.
Çetik var.
Paketten çıkarsan namaz başörtüsünü.
Tülbenti var.
Paketten al.
Bu şekilde hazırlandı. Şimdi güzelce kapatılacak. Bu arada kayınvalidemizin alt kısımda pike takımı da var. Onu da size bohçayı tamamlandıktan sonra göstereceğim. Yine de çengelli daha kolay oluyor sanki.
Oraları iğneli yapsın. Üstü çengel iğneli kapatırız.
Öyle mi?
Ha.
Tamam peki. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. 6 tane el gözüküyor burada. <laughs>
Nasıl bir ses çıkar düşün artık.
Haydi.
Tam güzel durdu. Kalıp gibi oldu. Bir Ayşe Işık eli değmiş gibi gözüküyor bu bohçaya. Burada da kayınvalidenin pike takımı var. Bu pike takımıyla beraber kapat abla istersen. <laughs> Ayşe abla heyecan yaptı. Dur. Evet. Bohçasının üstüne böyle alttan yukarıdan kurdele gerdireceğiz.
Tut şunun ucundan. Şeyin üstü kadar ölçelim. Abla sen de kessene.
O zaman tam ortalayalım.
Ama ben size bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Gereksiz bir müsriflik olacak. Bunu bu tarafa çevirin lan.
Kaynana şeyi güzel olsun. Duvak gibi olsun. Onu elinle içeri atabilir misin aşağı?
Kayınvalidenin bohçasını hazırladık. Güzelce paketledik. Burada görümcelerin bir tanesinin bohçasına geçiş yaptık. Bir tane seccade bıraktık.
Biz kaynanaya lif koyduk.
Bir tane üst penye koyduk.
Koyduk.
Bir tane tülbent. İğne oyası bu arada. Bir tane lif. Bir tane patik koyduk. Atlet ve çorap olarak da bir tane tesbih bıraktık.
Havlu.
Bir tane de havlu gelecek, evet. Havlusunu da ekledik ve bohça tamamdır artık. Bir diğer görümcesinin bohçasına geçtik. Şimdi buna da yine bir tane seccade, bir tane havlu. Havlu gelemiyor. Ha, penyesi var, doğru.
Havlu penye.
Yalnız bir şey diyeceğim. Bu tam takım olacak yani, renklerin uyumu.
Evet.
Evet yani ben hepsini uydurmaya çalışıyorum ama olduğu kadar.
Olduğu kadar.
Evet.
Tülbenti de aynı şekilde.
Havlusu.
Gene en üstte havluyu koyarsın Ayşe.
Öyle mi yapayım?
Araya şeyleri koy, hepsinin şeyi aynı gitsin.
Tamam. Tamam.
Tesbihi ne koydun oraya?
Tülbenti.
Tesbih yok burada şu an.
Arada siyah bir şey var orada, ne o?
Ve patik.
Penyenin tülbentin altında.
Yok ablacığım bir şey.
Yok ki bir şey. Yok yok, burada tesbih yok.
Yok yok. Sen tesbih atsana.
Tesbih atayım. Uyumlu.
Lifiyle uyumlu oldu.
Aa.
Patiyle uyumlu oldu.
Bu ballıymış bu kime veriyorsa.
Evet.
Hı.
Son olarak da havlusu. Bu çok uyumlu bir bohça oldu.
Evet, kapatıyorum.
Çok beğendim. Unutmuşuz çamaşır ve çorabı.
Ve
Ve havlusu. Artık bitti. Şimdi kapatıyoruz.
bitti. Bismillahirrahmanirrahim.
3, 4.
Bunları kaldırıyorum.
bohçaya. Yani 3. doğru. 3. görümcenin bohçasına.
Ayağım çekmesin diye.
Kalite kontrol. Fazla ince çalışıyoruz. Burada da penyesi, atleti, çetikleri, lifi, tülbenti, Çorabı, tesbihi, tesbih Ayşe abla. <laughs> Bir tane tesbihi ve son olarak havlusu.
Birisi
Bu da tamamdır.
Eğlenecek mi acaba?
Üçüncü, evet, hepsini en son tülleyecekmişiz. Bunları böyle hazır edip kenarda bırakıyoruz. En son tüllenecek.
Bakın.
Dördüncü görümcenin bohçası, seccadesi, penyesi. Şöyle göstereceğim. Tülbenti, lifi, çetiği. Tesbih zaten kendisi geldi. <laughs> Artık alıştılar. Atleti ve çorabı. Son olarak havlusu olacak. Okey, havlusu da geldi. Bu bohçayı da kapatıyoruz şimdi. Bu şekilde hazırlandı.
Kırmızı.
Bunların yanına gitsinler. Son bohçayı açıyoruz. Kırmızılı bir seccade, penyesi,
Renkleri neden diye öyle seçtin diye sorarsan,
çamaşırı. Neden renkli renkli seçtin abla sordum. Bu da çok uyumlu.
gelin hanım görümcelerinin sevdiği renkleri seçti.
Ha, bizim gelin hanım görümcelerin sevdiği renkleri seçmiş. Ha, bu lif olmadı abla.
Evet, neden olmadı?
<laughs> Pembe olduğu için olmadı.
Bir de çok büyük oldu.
Aa, değil mi?
Evet, başka kırmızı lif yok mu abla?
Şöyle mi? Neyse şöyle koyalım.
Ya da düz beyaz. Tesbihi bile kırmızı yalnız ha. Uyuma bakar mısınız?
Bence o şeyi al bari oradan. Lifi.
Lifi değiştirelim.
Var mı dışarıda lif?
Lifi değiştiriyoruz şimdi. De değiştirdik, böyle kırmızı yaptık. Çorabı, tesbihi ve havlusu da. Bohça da tamamdır. Şimdi bunları kapatıp tülleyeceğiz. İşini burada hallettik. Kayınvalide, damat bohçaları ve görümcelerin bohçalarını bu şekilde çiçekle tülledik. Nazar boncuğu koyduk. Öyle. Yarın bunların hepsi yolcu bakalım.
Burada.
Şu bohçanın içerisinde Senagül'ün havluları varmış. Bunları açıp son bir kez yönleyeceğim. Ekstra böyle gelmiş havlular falan var. Açmışken de sizlere de önden önden göstereyim istedim. Şuradaki süslerini alalım. Yarın aha bu süslerin hepsi teker teker çıkması gerekiyor bir de. Şimdi bakalım. Burada bir sürü havluları var. Buranın üstüne diğer havlularını ek yapacağım. Kattaki bütün işleri bitirdik kızlar. Son şu kolileri yaptık, tülledik. Böyle hani çok sade kalmasın diye. Poşetlerini paketledik. İşte burada lifleri, patikleri falan var. Burada yine hurçları var. Ütü masası, çamaşırlığı falan. Burada yaptığımız bohçalar zaten detaylı bir şekilde göstermiştim. Yine burada da kolilerini son bir kurdele taktık, işte düzelttik parça parça gitmesin diye. Ve bütün olarak buradaki işlerimizin hepsini bitirmiş bulunduk. Şöyle yine odayı tekrardan göstereyim. Yarın sabahtan inşallah bu çeyizler alınmaya gelecek. Sonra da Evini yerleştireceğiz. O zaman hepsini inşallah sizlere göstermiş olurum. Çok güzel bir gün batımı manzarası var. Ben size söylemiştim ya dün, hani çok güzel bir gün batımı oluyor diye. İşte tam olarak bundan bahsediyordum. Şimdi bir hızlandırma izleyin. Ben böyle gün batımı hızlandırmalarına bayılıyorum. Bence siz de çok seveceksiniz. Müzikli bir güzel keyif gelsin size. Biz de o sırada hemen şurada bulunan masaya sofra kuracağız ve yemeğimizi yiyeceğiz.
Peki.
Hızlandırmayı beğendiniz mi arkadaşlar?
Aşkım yok fark etmez.
Umarım beğenmişsinizdir. Ben henüz izlemedim.
Hepsiyle çocuğu araya mı versek?
Şimdi soframızı kurduk.
Çizgi film izliyor da <laughs> baksana.
Mercimek çorbası, ondan sonra sarma ve siron biliyorsunuz olmazsa olmazımız ve Sevda abla gibi yapanı da bir daha görmedim.
Ha, o dökecek, o yüzden diyorum Ayşe. Tepsi nerede ablacığım?
Şimdi biz sofraya oturuyoruz.
İçeri mi gitti? Vereyim orada yesin çocuk rahat rahat.
Afiyet olsun hepimize inşallah. 11 Temmuz akşamında bu şekilde varmış olduk kızlar. Bizim bugünümüz bu şekilde geçti. Sena Gül'ü soracaksınız. Muhtemelen herkese önceden toplu cevap vermiş olayım. Sena Gül'ün bugün gelinlik, bindallı, kına işlerinin provaları vesaire vardı. Biz de burada hep beraber çeyiz işlerini halletmiş olduk. Zaten videonun başında görmüş olduğunuz gibi öncesinde bir paketleme yapılmıştı. Biz son düzenlemeleri yaptık. Bugün de böyle oldu. Yarın bol çeyiz dizmeli bir gün olacak inşallah. Bizler çok yorulduk. Saat 12 geçiyor artık. Yarın bol çeyiz dizmeli bir gün olacak. O yüzden biz şimdi yatıp birazcık yarına hazırlık, yani dinlenerek bu hazırlığı yapmış olacağız. Bu arada burası hep böyle kalabalık, hele yazın hafta sonu bir de. Bütün arabalar müzikli, tekneler falan, insanlar coşmuşlar vallahi ne diyeyim biz ama yani kalkmaya halimiz yok, o derece yorulduk. Hepinizi çok seviyorum. Güzel yorumlarınız, güzel dilekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Yarın yeni videoda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.